Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle tam olarak Island Slime King simülatöründeki yeni güncellemeyi tanıtacağız. Eğer bu videonun devamının gelmesini istiyorsanız lütfen aşağıdan kanalıma abone olup like atın. O zaman haydi videoya geçelim. Evet, merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar, bugün sizlerle görmek olduğunuz gibi açıklama yaptığım kısmında cidden oyunda yeni güncelleme var arkadaşlar. Bugün sizlerle bu güncellemeyi yapacağız. Arkadaşlar, şimdi ilk öncelikle oyuna yeni güncelleme geldi. Oyunun yeni güncellemedeki amacı nedir? Onu da söyleyeyim size. Arkadaşlar, oyundaki yeni güncellemenin amacı yani slime geldi ve bu slime kesince size para falan vermiyor. Şunları veriyor örneğin, göstereyim. Açayım şöyle. Evet. Arkadaşlar size al dur, elim niye oraya gitti ya? Arkadaşlar, size şunları veriyor. Blue, pink bunlardan veriyor. Sarı da verebilir. Bilmiyorum. Ama size onlardan veriyor yani. Şimdi arkadaşlar gideceğiz. Online'a girdim bu arada. Online sunucuda olduğumuz için biraz sıkıntı. Öyle gire dursun. Arkadaşlar, şimdi slime'ın yanına nasıl gidilir, nasıl gidilmez onu da göstereceğim. Zaten arkadaşlar direkt portaldan geçince sizi hemen götürecek. Biraz beklemeniz gerekiyor. Bu internet hızınıza bağlı. Eğer internet hızınız çok iyiyse şu an bile girmiş çoktan. Çünkü çok da iyi değil. Evet, girdim. Arkadaşlar, biliyorsunuz arkadaşlarımızın bayağı coins'i var. Ben burayı kapatıyorum. Evet, şimdi hem ben size coins nasıl kasılır onu da göstereyim. Arkadaşlar şimdi coins kasmanın yöntemini ne biliyor musunuz? Neyse ben niye bunu konuştum ki? Neyse arkadaşlar, hem coins kasmanın yöntemini göstereceğim. Hem de bu yeni gelen boss'u göstereceğim. Arkadaşlar, coins'imizi kasmak için şuraya geliyoruz. Buraya geldikten sonra şu block joints var. Buna F diyorsunuz. F dedikten sonra buradaki eşyaları alıp satıyorsunuz. Ve bu size bedava hem cam yapabiliyorsunuz hem de coins veriyor. Bunu yaptıktan sonra arkadaşlar buraya geliyorsunuz. Portala. Ekranda. Arkadaşlar sonra buradaki slime'lar yeni mi geldi bilmiyorum ama bayağıdır gelmiyorum. Bunları kesiyorsunuz işte. Kesiyorsunuz, onları yapıyorsunuz. Sonra biraz daha şöyle aşağı doğru gelelim. Evet, gördüğünüz gibi aşağı gelince arkadaşlar burada böyle bir yer var. Bunun üzerine sanırım var diye biliyorum. F'ye basılı tutunca boss geliyor. Slime King geliyor. Gördüğünüz gibi. Ben şu an bunu kesemeyeceğim. Sebebim yani öldürsünler. Sıkıntı değil benim için. Böyle bug'ı sokuyorlar bir de herkes dibe dibe gelince. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi çok kısa bir sürede bitti. Yani bunun da anlamı bu yani. Hızlı yine bitirmeniz. Herkes hızlı yine bitiriyor siz gelene kadar. Neyse arkadaşlar, bugünlük videomuz böyle olsun. Lütfen aşağıdan kanalıma abone olup like atarsanız beni çok sevindirirsiniz. O zaman videomuzun sonuna gelelim ve hoşçakalın.